Rubikon Hayat'tan herkese merhaba. Üstün zekalı insanların özelliklerinden en önemli olduğunu düşündüğüm beş tanesini anlatmaya çalışacağım bu programda. Zaman zaman hemen hepimiz ne kadar zeki olduğumuzu merak ederiz. I Q testleri yaparız, farklı zeka türlerini inceleriz. Egosentrik insanlarda daha bir önemlidir I Q testleri. Egosu güçlü, ben merkezci insanlar kendi zeka seviyeleri üzerinden başka insanlarla kendilerini kıyaslamayı çok sever. Zekasını düşük gördüğü insanları görmekten ayrı bir haz duyar. Televizyondaki sabah kuşağı ve komedi programları insanların bu damarına çok oynar. Zekanın başarı, zenginlik ve mutluluk getiren en güçlü silah olduğunu zanneder birçok insan. Ahlaklı, dürüst, vicdanlı ve adil olmaktan çok daha fazla merak edilir zeka. Evet, zeka nedir? Üstün zekalı insanların özellikleri nelerdir? Zekanın artık tek boyutlu olarak ele alınmadığını, I Q'nun zeka türlerinden sadece biri olduğunu bu videoyu izleme zahmetine katlandıysanız biliyorsunuzdur çok büyük bir ihtimalle. I Q yani bilişsel zekanın yanında artık duygusal zeka, sosyal zeka ve ruhsal zekanın da insanın hayat kalitesini belirleyicilikte çok etkili olduğunu bilim adamları istatistiksel verilerle ortaya koyuyor. Ben de her zeka türünün insanın mutluluğu için çok önemli olduğunun bilinci içinde saydığım bu dört zeka türünde, bu dört alanda yüksek zekaya sahip insanların özelliklerini sıralamak istiyorum. Hemen başlayalım. İlk madde gelişimsel özelliklerle ilgili. Üstün zekalı insanların akranlarına göre çok hızlı ve önde gelişim gösterdiği gözleniyor. Üstün zekalı insanlar çocukluklarında erken yürüyor, erken konuşuyor, erken gelişmiş dil becerisi ve akranlarına göre zengin bir kelime bilgisine sahip oluyor. Yüksek enerjileri var ve hareket kabiliyetleri de yüksek. Çok hızlı öğreniyor, çabuk kavruyor ve algılıyorlar. Güçlü merak duygusu ve öğrenme ilgisine sahipler. Okumaya, araştırmaya ve bilgi edinmeye karşı özel ve fazlaca ilgililer. Hafızaları güçlü, bağımsızlık beklentileri yüksek. Çok ve anlamlı sorular soruyorlar. Aynı zamanda gelişmiş bir sorumluluk duyguları var. Geniş hayal kurma gücü, ayrıntılara yoğunlaşma ve inceleme özelliği, gelişmiş mizah duygusu, ilgisiz gibi görülen şeyler arasında ilişki kurabilme özelliği ve kendini rahat ifade edebilme yeteneği öne çıkan özelliklerinden bazıları. İletişimi başlatma ve sürdürebilme becerileri de hayli yüksek. Gelişimsel açıdan epey özellik saydım ama durun, daha bitmedi. Üstün zekalı insanların bir diğer özelliği hem içe hem de dışa dönük olmaları. Üstün zekalı insanlar hem dışa dönük hem de içe dönük karakter özelliği gösterebiliyorlar. Tipik içe dönük olanlar sessiz, çevreye karşı kapalıdırlar. İnsanlardan kaçar, kendi başlarına kalmak isterler. Okumak, yazmak, resim, müzik gibi uğraşılardan hoşlanırlar.
İnsanlarla kolay ilişki kurmazlar. Dışa dönük insanlar ise cana yakın, girişken ve sosyal olarak tanımlanır. Yeniliklere ve etkileşime açık olan, enerjik, cesur ve meraklı kişiler dışa dönük olarak nitelendirilir. İletişime açık olmak dışa dönük kişilerin tipik özellikleri arasında yer alır. Dünyadaki ve yakın çevresindeki gelişmeleri merak eder ve yakından takip ederler. Yeni şeyler keşfetmekten çekinmezler ve sık sık seyahat ederler. Normalde insanlar bu karakterlerden birine sahip olur. Yani ya içe dönük ya da dışa dönük olurlar. Zeki insanlar ise bazen dışa dönük olurlar, bazen de iç dünyalarına kapanırlar. Kontrol onların elindedir, dengelidirler. Üstün zekalı insanların önemli bulduğum üçüncü özellikleri lider ruhlu olmaları. Lider ruhlu insanlardır üstün zekalılar. Özgüvenleri ve medeni cesaretleri yüksek olduğu için hemen her konuda düşüncelerini ifade etmekten, soru sormaktan, hatta sorgulamaktan çekinmezler. Dolayısıyla her türlü insana hitap edebilme yetenekleri vardır. Aşağılık kompleksi hissetmedikleri için kendileriyle barışık, sevecen ve babacan yaklaşım sergilerler. Genellikle öğrenciliklerinden itibaren lider ruhlu özellikleri belirginleşir. Buradan liderler üstün zekalıdır diyormuşum gibi anlaşılmasın. Üstün zekalı insanlarda liderlik özellikleri sıkça görülür. Bunu ifade etmek istiyorum. Üstün zekalı insanlar çok hareketli ve aktif insanlardır. Proaktivite seviyeleri de çok yüksektir. Proaktif insanlar karşılarına çıkan olayların kendi kendine gelişmesine müsaade etmeden ben ne yapabilirim düşüncesiyle davranırlar. Proaktifin tersidir reaktif. Reaktif davranışın aksine proaktif bakış açısıyla davranışta kişi olumsuzluklara söylenmez, kalkar ve harekete geçer. İlgi alanını etki alanına göre düzenler. Üstün zekalı insanlar devamlı bir şey üretme ihtiyacı hissettikleri için yerlerinde duramazlar. Sürekli bir şeylerle meşgul olur ve üretmek, ortaya yeni bir şeyler koyabilme çabasındadırlar. Üstün zekalı çocukların aktif olmaları bazen hiperaktivite ile karıştırılır. Ancak üstün zekalı çocukların aktiviteleri hikmetli, hedefli, tertipli ve düzenlidir. Kontrol yine onlardadır. Bu ayrıma dikkat etmek lazım. Üstün zekalı insanların bir diğer özelliği ise son derece inatçı olmaları ve asla pes etmemeleridir. Doğru bildikleri, yapmaları gerektiğini düşündükleri bir konuda asla geri adım atmazlar. Edebiyata, sanat tarihine, bilim tarihine, siyasi tarihe hangisine bakarsanız bakın tüm zamanların en fazla iz bırakan edebiyat ve sanat eserlerinin, kahramanlık hikayelerinin acılardan, kalp kırıklıklarından ve toplumsal felaketlerden sonra oluştuğunu görürsünüz. Üstün zekalı insanlar kendilerini işte tam da böyle dönemlerde gösterirler. Başarısızlığa teslim olmazlar ve kendilerini olayların akışına bırakmazlar. En zor koşullarda bile yılmadan, usanmadan gayret edip bir çıkış yolu bulmaya çalışırlar. Üstün zekalı insanların bahsetmek istediğim beşinci özellikleri son derece nazik olmaları. Zeki insanlar ince bir ruha ve nezakete sahiptirler.
Karşısındaki insanı okuyabildikleri için ona nasıl davranmaları gerektiğini bilirler ve ona göre davranırlar. Yani empati kabiliyetleri gelişmiştir. Ki bu da direkt duygusal zeka ile bağlantılıdır. Matematiği çok iyi ama asosyal ve duygu kontrolü zayıf bir insanı bu kapsamda değerlendirmek elbette mümkün değil. Evet, karşısındaki insana değer verip önemseyen insanlar her daim zeki insanlardır. Saygı duyarlar ve kendileri de saygıdeğerdirler. Bilişsel zekanın genetikle alakalı olduğu yadsınamaz bir hakikat. Ancak başlarken ifade ettiğim üzere bilişsel zeka, duygusal zeka, sosyal zeka ve ruhsal zekanın geliştirilebilmesi mümkün. Hem kendimiz hem çocuklarımız hem de çevremizdeki insanlar için yapabileceğimiz şeyler hiç de az değil. İnsan karakterini değiştirebilir, zekasını da geliştirebilir. Bunun için gerekli olan şey farkındalık, tespit, gayret ve vazgeçmemektir. Okumalarımdan, izlemelerimden ve tespitlerimden derlediğim üstün zekalı insanların beş özelliği özetle bu şekilde. Bir programın daha sonuna geldik. Umarım sizin için faydalı ve keyifli bir yayın olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı, Rubikon Hayat'a abone olmayı ve yorum yazmayı lütfen ihmal etmeyin. Yeni bir programda görüşene dek kendinize iyi bakın.